Merhabalar. Muhasebe raporları ekranının bu ikinci tanıtım videosunda defter ve dökümler bölümünü inceleyeceğiz. Bu bölümde muavin defter, cari hareket dökümleri, satışlardan ve alışlardan olmak üzere defteri kebir, yevmiye defteri, kasa defteri, vade tarihine göre borç satırları ve vade tarihine göre alacak satırları listesi, detaylı borç yaşlandırma raporu ve özet borç yaşlandırma raporu bulunmaktadır. Öncelikle muavin defter yani cari hesap ekstresine bir göz atalım. Muavin defter, hesap planına işlenmiş olan hareketlerin her hesap için ayrı olarak listelenmesini sağlar. Bu raporda da Flexxi programının çapraz sorgulama özelliğini kullanabiliriz. Yani hem hesap kodları arasında filtreleme yapıp hem de hareket tarihleri arasında filtreleme yaparak raporumuzu alabiliriz. Bir örnek yapmak istersek, başlangıç hesap kodumuz yine kasa hesabı yüz ve bitiş hesap kodumuz da yine örnek olarak yüz yirmi verilsin. bir Eylül ve yedi Eylül tarihleri arasındaki cari hesap ekstremizi almak için raporumuzu tıkladığımızda yüz ve yüz yirmi kodlu hesaplarımızın arasındaki bir ve yedi Eylül tarihleri arasında işlemlerin ilgili hesapların altına dökümü yapılmış halde verildiğini görüyoruz. Yine Page Down butonuyla bir alt sayfaya geçip oraya da göz atabiliriz. Filtreleme alanlarındaki verileri silersek eğer, bu kez cari hesap ekstresi butonuna tıkladığımızda bize programda kayıtlı olan bütün hareketleri başlangıcından itibaren dökmüş olduğunu görüyoruz.
Yine defter ve dökümler bölümünün altında cari hareket dökümleri satışlardan ve alışlardan olmak üzere alabileceğimiz raporlar arasında. Burada yine bir örnek vermek istersek mesela on iki Eylül tarihindeki alım bazında cari hareket dökümlerini almak istediğimizde seçili tarihte hesap bilgileriyle birlikte fişlerimizin de dökümünü yapmış oluyor. Yine defter ve dökümler bölümünün altında mizanla birlikte önemli resmi evraklar olan Defteri Kebir ve Yevmiye Defteri çıktılarını alabiliyoruz. Burada on iki Eylül tarihi başlangıç ve bitiş olarak seçilmiş olduğu için öncelikle mesela yevmiye defterine bakalım. Bugüne ait yevmiye defterini ayrıntılı olarak görebiliyoruz. Yine Defteri Kebir dökümümüzü de buradan alabiliyoruz. Defter ve dökümler bölümünde yer alan bir başka rapor kasa defteri. Kasa defteri raporunu almak için başlangıç hesap koduna yüz yani kasa hesabı yazmamız yeterli olacaktır. Yine başlangıç ve bitiş hareket tarihleri on iki Eylül olarak verildiği için o güne ait kasa defterinin ayrıntılarını da bu raporumuzda görebilirsiniz. Dilersek daha geniş tarih aralıklarıyla da bu raporu alabiliriz.
Burada sekiz Eylül ve on iki Eylül tarihlerinde kasadan giren ve çıkan miktarlar olduğunu ve bakiyelerimizi görebiliyoruz. Yine defter ve dökümler bölümünün altında vade tarihine göre borç ve alacak satırları listesi raporlarında alma imkanımız var. Daha önce de bahsettiğimiz gibi e, Flexxi programının çapraz arama özelliğini kullanarak dilersek burada belirlediğimiz hesap kodları arasında ve vade tarihlerine göre mesela bir Eylül ve dokuz Eylül tarihleri arasında vade tarihine göre borç satırlarını alabiliriz. Başlangıç ve bitiş hesap kodu, vade tarihleri ve borçlu hesaplarımızı bu listede görebiliyoruz. Aynı şekilde yine alacaklı hesaplarımızın da listesini kolayca almamız mümkün. Bu bölümde göreceğimiz iki raporumuz daha var. O da detaylı borç yaşlandırma raporu ve özet borç yaşlandırma raporu. Öncelikle özet borç yaşlandırma raporuna bir göz atalım. Bu raporu almamız için bitiş vade tarihi belirlemek durumundayız. Eğer bitiş vade tarihini belirlemezsek bilgisayar otomatik olarak programımız bugünün tarihini esas olarak alacaktır. Biz örnek olması açısından herhangi bir gün belirleyelim ve özet borç yaşlandırma raporumuzu alalım. Raporda gördüğümüz gibi bitiş ta- vade tarihi sol üst köşede yer almakta. Hesap kodu, adı, borç alacak ve valör. Valör burada faiz olarak kullanılıyor ve eksi valör değeri o hesabın işlemden dolayı bu vade tarihine kadar alacağı faizi gösteriyor. Artı valör değeri ise işletmemizin ilgili hesaptan vade tarihine kadar alabileceği faizi göstermekte.
Detaylı borç yaşlandırma raporu da bu özetin adından da anlaşılacağı gibi hesap bazında ayrıntılı olarak açıklamalarını bize vermekte. Yine burada dört sayfalık bir rapor aldığımızı görüyoruz. Muhasebe raporları ekranımızın sağ üst köşesinde gördüğümüz raporlarda tarih bulunsun mu, filtreler görünsün mü, sayfa numaraları görünsün mü seçenekleri de dilersek raporlarımızda bu bilgilerin yer almamasını da sağlayabiliriz. Standart olarak açılışta raporlama ekranında evet olarak belirlenen bu değerler, dilersek görünmemesi açısından bu değerlerin hayıra da çevrilebilir. Bir örnek almak istersek raporlarda tarih, filtre ve sayfa numarasının bulunmaması seçeneklerini işaretledik. Burada başlangıç tarihlerini belirlemiş olsak bile örneğin vade tarihine göre borç satırları listesinde herhangi bir tarih ve sayfa numarası belirteci bulunmadığını görüyoruz. Bir başka eğitim videosunda buluşmak üzere. Hoşça kalın.